Siz de deplasmana takımla beraber aynı otobüste gittiniz. Giderkenki otobüsün içerisinde oyuncuların ahvali, ambiyansı ve dönüşteki ahvali, ambiyansı arasındaki farklar nelerdi? Orada ekranlarda gördüklerimizin dışında neler yaşandı?
Şöyle söyleyeyim, biz giderken çok neşeli gittik. Çok eğlenerek gittik. Güle oynaya gittik ve maalesef üzgün bir şekilde döndük. Ben zaten şu an not aldım. Önümdeki kağıtta şurada hakemlerin ismi yazıyor ve geri kalan tamamında gördüğüm hatalar yazıyor. Yani bu kağıda su vermezi sığdırmış oldum. Bizim programımızda hatırlarsanız Abdülkerim Hoca ile görüşmüştük.
Evet, evet.
Abdülkerim Durmaz Hocam'la görüşmüştük. Bana demişti ki hatalı bir hakem görürsen bana bildir, biz beyaz futbolda hakem yemeyi çok iyi biliriz demişti. Şimdi Abdülkerim Hocam'a havale etmeden önce ben bir yemek istiyorum. Yani açıkçası çünkü ben bu kadar kötüsünü görmedim. Yani Okan Hocam evet kötü söylemesin çünkü giden geleni aratır diye bir cümle var. Aman diyeyim öyle bir şey yaşamayalım. Ama bu kadar kötüsü olamaz. Yani mesela aldığım notları çok hızlıca böyle kısa kısa okuyayım. 9. dakikada bir el var. 10. dakikada offside veriliyor. Öyle bir şey yok. Eyüp kalecisi, yani Süvermez'in kalecisine bir faul yapılıyor. Onda gene kart çıkmıyor. Öyle bir harekette ve hani Eyüp'le olan çarpışma sesi tribüne geldi. Bize geldi. Buna gene kart yok. Ondan sonra bir para konusunda cebinde akrep mi var derler ya. Hocanın cebinde akrep gibi bir şey var. Tam çözemedim. Elini cebine atamıyordu.
Ya da kartlarını acaba soyunma odasında mı unuttu?
Neyden? Ya bir şeyden bir korkusu var. Çözemedim. Yani bir insan bu kadar bir şeye tolerans edemez. Yani bu işte başka bir şey var. 35. dakikada Ahmet Turan'a yapılan faulde Ahmet Turan'ın yani gene aynı şekilde Eyüp'te olduğu gibi ayağına yapılan faulün sesi geldi. Yani çocuğun kemiğinin sesi geldi herhalde. Yani o küt sesi oradan geldi galiba. Gene bir sarı kartı geçtim. Bunda faul bile verilmedi.
Evet,
Ardından Oğuzhan'ı yere düşürüyorlar. Oğuzhan'ı yere mesela bu işte Ahmet Turan'ın düştüğü pozisyon bu muydu? Değildi. Bir yandan da Muhammed veriyormuş. Ben ekranı görünce gördüm. Şurada faul yapıldı ve burada faul bile verilmedi. Out dendi.
evet.
Hemen akabinde benim aldığım pozisyonlardan bir tanesi Oğuzhan'a yapılıp faul olması. Şimdi şurada Oğuzhan düşürülüyor. Oğuzhan düşürüldükten sonra şurada hemen göreceksiniz. Oğuzhan burada topu aldı gidiyor ve düşürülüyor. Burada evet avantaja verebilir. Pozisyonda kaleci elini aldığı an normalde hakemim diyen adam burada düdüğü çalar. Oğuzhan hala yerde yatıyor. Hakem bakarak geçiyor. Hala durmuyor.
Ve bunun akabinde zaten gol geliyor. Yani bu golün senaryosu Sivasspor değil. Bu golün senaryosunun sahibi hakemdir. Hakem hatasından gelen bir goldür bu.
Evet.
Sivasspor'dan gelen bir gol değil bu. Hakem Sivas'a bir gol hediye etti. Ardından 70. dakikada bir offside verildi. Offside diye bir şey yok. 78'de bir offside var. Gene offside yok. 81'de fark var. Kasti olarak var. Ahmet Turan'a yapılan fauldü galiba. 81'deki doğru. Bu boğazını sıktığı daha sonrasındaki faul var. Ben buradan size bir olay da anlatayım hemen. Şimdi bu faul yapıldı. Ahmet Turan'a kasti olarak yapıldı. Ve takım kaptanı Volkan abi orada oyuncuları ayırabilmek adına sahaya girdi.
Evet.
Yani burada yaptığı şey oyuncular birbirine girmesin, olay uzamasın, tatsız bir durum yaşanmasın diye Volkan abi araya girdi. Volkan abi araya girdiği için hakem sarı kart verdi Volkan abiye. Yedek kulübesindeydi. Ona bir sarı kart verdi ve ona sarı kart verirken de bu Cüneyt Kasap kaleci antrenörüymüş. Biz antrenör zannediyorduk. Kaleci antrenörü Cüneyt Kasap Yusuf hocaların yanına kadar geliyor. Yusuf Hoca dedim. Yusuf Tokaç bizi anlıyor herhalde. Okan hocamın yanına kadar geliyor. Okan hocam olsun, Volkan abi olsun, Cüneyt, Şuayb Bey olsun falan herkese ana avrat küfür ediyor. Buna rağmen gerçekten dirayetli davranıyorlar. Zaten sesleri varsa duyulur. Volkan abi bile orada bağırıyor. Diyor ki terbiyesizlik yapma, küfür etme. Adam hala kulübesine giderken küfür ediyor. Orada gene mevzu çıkıyor. Orada küfürlere devam ediyor. Ve bu devam ettikten sonra Okan hocamın hakeme görmüyor musun demesi üzerine sarı kart diyor Cüneyt Bey. Yani eğer orada Okan hocam hala hakeme bir şey demese Cüneyt Bey'in küfür etmesi, ana avrat diğer karşı takımın kulübesine gitmesinin hiçbir önemi yok.
Evet.
Hakem zaten miskindi. Açık konuşayım. Hareket etmiyordu. Yani bir pozisyon son 5 dakikaya girilmiş herhalde. Son 4 dakika, 5 dakika. Hakem mıy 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 kartı gösteriyor. Bekle. Oradan kartı çıkartıyor, yazıyor. Bekle. Adım sayıyor. Slow motion yürüyor. Bekle. Yani o kadar yavaş bir hakemdi ki ben hayatımda bu kadar kötüsünü görmedim. Büyük olasılıkla da hakemlik kariyerinde hiçbir yere gelemeyecek. Çünkü böyle maç yönetiyorsa hiçbir yere gelemez. Ardından 85. dakikada gene bir offside var. Yani hakemin verdiği offside var da offside yok. Ben size öyle açıklayayım. 88'de bir el daha var. Gene verilmedi. 91. dakikada karşı rakibin yani Sivas'ın kalecisi her topu aldığında minimum bir dakika olmak üzere oyunu yavaşlatıyor.
Evet.
Ve hakem nasıl fark etti algılayamadık. Yani normalde bazı şeyleri fark edebilen yapıda bir hakem arkadaşımız değil ama 91. dakikada fark ediyor ve Sarı kart gösteriyor. Bunu oyunun ortasında yapsa hakem kaleci ikinci sarı kartı yememek için bu mıymıntılığı yapmaz. Yani oyunu yavaşlatmaz. Bilerek yavaşlatıyoruz. Yani 1-0 öndeler. Oyunun ortasında bu sarı kartı görse bunu yapmaya devam etmez. Ama tutup 91'de vermişsin. Zaten 2-3 dakika uzatma gelmiş.
Evet.
Versen ne olur, vermesen ne olur. O da hakemin hani bakın kaleciye de kart gösterdiğinde yaptığı şovdu ama hiçbir anlamı da yoktu. Yani o kadar fazla burada problem var ki. Yani gerçekten şu maçı herhangi bir hakemi izletsek meslektaşından utanır. Gerçekten ciddi konuşuyorum. Herhangi bir futbolcuya izletsek futbolcu der ki bu kadar haklı yenir. Yani ben o kadar 29 yaşındayım. O kadar maç izledim. O kadar top oynadım. O kadar futbolcu tanıdığımız abimiz oldu, arkadaşımız, ahbabımız oldu. Ben ne birisinden böyle bir şey gördüm, ne duydum. Ben bizzat şahit olduğum için bu kadar çok konuşuyorum ve hani buradaki mevzu su vermez de değil. Gerçekten değil.
Evet.
Yani maç Sivas'la MR arasında olsun. Bu hareket MR'a yapılsın ya da Sivas'a yapılsın, ben gene aynı yorumları yaparım. Buradaki husus su vermez değil. Buradaki husus hakemin mesleğini hiçbir şekilde icra edememesi. Yani ben bu konu hakkında çok konuşurum. Bence o yüzden araya gir.
Evet.
<laughs> Yoksa ben programı böyle götürürüm.
İzleyicilerimizden de YouTube'daki izleyicilerimizden de zaten bir yorum gelmiş.
Yani o...
Luis Nadi yazıyor. Zannedersem mahlas olarak kullanıyor. Cumhuriyet Üniversitesi Suvermez Kapadokya maçında yan hakem yürüyerek ofsayt kaldırıyordu ve Alperen Bey'i buradan tebrik ediyorum demiş.
Teşekkür ediyorum. Yan hakemler de bu arada kötüydü. Ya zaten offside tonlar verdiği için.
Evet. Buradan ben canlı yayında bir bilgi paylaşmak istiyorum.